Şekildeki müzik aletinin teli titreşirken tel O noktasından perdeleniyor. Tel perdelendikten sonra oluşan ses dalgalarının ilk duruma göre yargılardan hangileri doğrudur? Burada bakın, burası bir atma, burası da bir atma şeklinde oluşup bir tam dalgayı oluşturur burası. Eğer biz orta noktadan bir perde oluşturursak o zaman dalga boyumuz ne olacak? Burada dalga boyumuz küçülecek. Dalga boyu yarıya iner diyor. Evet, birinci öncül doğrudur. Çünkü ilk durumda dalga boyumuz L, L, iki L'den toplamda dört L iken ikinci durumda L ve L'den dolayı neye düşüyor? iki L'ye düşüyor. O zaman dalga boyu yarıya iniyor. iki. Frekans iki katına çıkar. Şimdi ortam aynı olduğuna göre, aynı tel üzerinde olduğuna göre hız aynıdır. Yani V ilk hızı da V son hızı da aynıdır. Burada ilk hızı yazacak olursak eğer dört L'lik dalga boyu ve ilk frekans. Aynı şekilde iki L'lik dalga boyu ve son frekans. Buna göre bakın sadeleştirmeleri yapıyorum. Son durumdaki frekans ilk durumdaki frekansın iki katıdır ve frekans iki katına çıkmıştır. iki de doğru. üç. Sürati iki katına çıkar diyor. Ortam aynı, aynı tel olduğu için süratler aynıdır. Üçüncü öncül yanlıştır. Cevap C seçeneğidir.